Değerli izleyenler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Heyecanlıyız çünkü güzel bir hafta yaşıyoruz. Güzel bir hafta başlangıcı yaptık aslında Avrupa Ligi'nde. Öyle değil mi? Beşiktaş Malmö maçından bahsediyoruz elbette. Siyah beyaz ekip için çok da güzel başlamamıştı Avrupa Ligi mücadelesi. Ajax, ardından Frankfurt mağlubiyetleri ama sonrasında gelen bir Lyon galibiyeti aslında Malmö maçında gelecek olan başarının da sinyalini vermişti. Özellikle Semih Kılıçsoy'un attığı gol çok ama çok konuşuldu. Çok da güzel bir performansa imza atıldı. Şimdi gazeteler zamanı diyoruz değerli izleyenler. Bakalım ana başlıklarda neler yer almış. Kartal Avrupa'da kanatlandı diyor Fanatik gazetesi. Galatasaray ve Kasımpaşa yenilgileriyle ligde kabus görüyor Beşiktaş görüyordu. Teselliyi ise Avrupa'da buldu. Lyon deplasmanında alınan mucizevi galibiyetin moraliyle Malmö karşısına çıkan siyah beyazlar 4. maçta ikinci zaferine ulaşarak yeniden Avrupa Ligi'nde üst tur için umutlandı. Beşiktaş'ın bir sonraki rakibi ise 28 Kasım'da Maccabi Tel Aviv olacak ki biliyorsunuz değerli izleyenler, bu mücadele normalde İstanbul'da oynanacaktı. Fakat tarafsız sahaya alındı. Nerede oynanacak, hangi ülkede oynanacak hafta sonu belli olacak. Onu da sizlere aktaralım. Lyon'u yenerek destan yazan siyah beyazlar Malmö'yü de yıktı. Zafere uzanan ekibimiz 2016-2017'den bu yana Avrupa Ligi'nde ilk kez iki maç üst üste kazanmış durumda. Günün tabii ki gol atanların yanı sıra değerli izleyenler öyle de bir isim vardı ki ya bu maçı döndürdü. Hatta ilk gelen isimlerden bir tanesiydi bence. Onlardan biri Svensson. Şov yaptı. Dün sahada tam bir Svensson şovu vardı. En çok ikili mücadelede kazanan, en çok top kapan, en yüksek pas isabet yüzdesi olan Norveçli Yıldız hava topunu kaybetmedi ve bir asiste imza attı. Maç sonrası kazanmak önemli, kimin asist yaptığı önemsiz dedi ve dün gerçekten çok başarılı bir performans ortaya koydu. Çok da güzel bir röportaj vermiş. Türkçe röportaj verdi, ne kadar güzel. Paulista da maç sonrası şunları söyledi. Rakibimiz iyi bir takım ve fiziksel olarak bize zorluklar çıkardılar. İyi direndik. Geri döndüğüm için çok mutluyum.
Beşiktaş'ın, UEFA Avrupa Ligi'nde Malmö'yü mağlup ettiği karşılaşmanın ardından, Feyyaz Uçar önemli açıklamalarda bulundu. Uçar, birdenbire bambaşka takım gibi gözüktü ama, daha yapılacak çok iş var, tamamen takımı değiştiriyoruz. Yeniden yapılanıyoruz. 31 oyuncuyla vedalaştık, 8 yeni oyuncu aldık, 11 yeni sözleşme yaptık. Bunlar olurken sabır gerekiyor. Sezon başında güzel bir başlangıç oldu ama, konuşmak için erkendi. Sezon uzun. Bundan sonra transfer çalışmalarımız devam edecek. Oyuncu fazlalığımız bulunuyor. Eğer vedalaşmalar olursa, devre arasında ya da sezon sonunda yapılanma devam edecek. Biraz sabır gerekiyor. Sezon uzun, tabii ki kayıplar da olacak, galibiyetler de devam edecek. Avrupa Ligi'nde aldığımız bu galibiyet çok değerli. Play-off grubunda olmak istiyoruz. Bu galibiyet büyük bir avantaj sağladı. Yolumuz uzun. Avrupa'da ve ligde çok maç var. Kadromuzun derinliği konusundaki eleştiriler haklı ama hepsi birdenbire olmuyor. Bazı oyuncuların olmadığı maçlarda zorlandığımız oldu. Bunu kabul ediyoruz. Bunun alternatiflerini oluşturacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız sezon sonuna kadar yarışın içinde olmak ve Avrupa'da da play-off sonrası yürüyebildiğimiz kadar yürümek.
Bir takımın bu kadar değişmesi kolay değil. Buna devam edeceğiz. Bunu vaat ederek geldik. Biraz sabır gösterilirse, bu süreci daha güzel atlatacağız diye düşünüyorum. Santrfor gol ile beslenir, gol atınca rahatlar, özgüvenleri yerine gelir. Semih'in gol atamaması baskı oluşturuyordu. Bugün attığı gol önemli bir goldü. Bundan sonra daha rahat olacağını düşünüyorum. Semih kanatta ve santrforda oynayacağını bir kez daha kanıtladı. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Muçi'den beklentimiz var, maliyeti yüksek. Onu bir yıldız olarak aldık. Aldığımız meblağdan daha yükseğine satmak amacımız ama, Beşiktaş'ta yapacağı işler var, bugün gol atmasını istediğiniz iki oyuncu kim diye sorsaydınız, bu iki ismi söylerdim ifadelerini kullandı. Ayrıca Feyyaz Uçar, Maccabi Tel Aviv ile oynanacak maçın seyircisiz oynanacağını, karşılaşmanın yapılacağı yerinde, kısa sürede belli olacağını belirtti. Dün akşam, kahramanını arayan bir maç izledik. Siyah beyazlılar, Malmö karşısında golü kovalayan, maçı sahiplenen ev sahibi gibi oynadı. Ancak, kanatlarda ve ortadan yakaladığı fırsatlarda gereksiz yan paslarla fırsat harcamaktan da geri durmadı. Malmö geçmişte Beşiktaş'ı çok üzmüş, geriye düştüğü maçta beraberliği kurtarıp, turu alarak gitmişti. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst, sakatlıktan dönen Paulista'yı sahaya sürmekte doğru yaptı. İyi bir maç çıkardı Udoka ile birlikte. Ancak merkezde Endor ile Gedson böyle bir maça layık oyun çıkaramadılar. Daha yaratıcı, daha kurucu, daha atak olabilirlerdi. İtalyan golcü Immobile'nin sakatlığında, yeniden santrfor görevine dönen Semih de, ayağına atılan topları alamadı, aldıklarını da şutlama fırsatı bulamadan kaybetti. Ancak kaybettiği her topun peşine düşerek, bir defasında da düştüğü yerden kalkıp, rakibinin ayağındaki topu sökerek mücadelesini sürdürdü. Bu emekte karşılıksız kalmadı ve 84. dakikada, Malmö kalesinin köşesine adeta çakarak, şık bir gol attı. Beşiktaş'ta, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst, UEFA Avrupa Ligi'nde 4. hafta maçında, Malmö ile oynayacakları maç öncesi yaptığı basın toplantısında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Transfer dönemine işaret eden başarılı hoca, bu işler kolay değildir. Doğru yerleri tespit etmeniz gerekiyor, finansal konular var, forvet konusuna gelince, elimizde Mustafa, Semih ve Immobile var, İhtiyaç olursa, Rafa Silva'yı da kullanabiliriz. Transfer döneminde iyi iş yaptık. Ama henüz hazır değiliz. Bir transfer dönemi daha gerekiyor. Herkes alternatif ister ifadelerini kullandı. Kara Kartal, Süper Lig'deki Galatasaray ve Kasımpaşa mağlubiyetleriyle şok yaşadı. Şampiyonluk yarışında ağır yara alan siyah beyazlılar, gözünü Ocak ayı ara transfer dönemine çevirdi. Kanat bölgesine takviye yapmak isteyen Beşiktaş'ın hedefindeki isimlerden biri Borussia Mönchengladbach'ta forma giyen Alassane Plea.
Hollandalı teknik adamın, hücum gücünü yükseltmek için yönetimden transfer istedi. Yönetimin bu kapsamda, Fransız futbolcunun peşinde olduğu ve Ocak ayında Alman ekibinin kapısını çalacağı öne sürüldü. 31 yaşındaki tecrübeli oyuncunun, hem kanat, hem de forvette oynaması, yabancı kontenjanı açısından da Kartal'ın işine geliyor. Beşiktaş, transferi gerçekleştirirse yabancı sayısını 15'e yükseltecek ve devre arasında yalnızca bir isimle yolları ayırmak zorunda kalacak. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro olan yıldız futbolcunun, Alman kulübü ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek. Deneyimli oyuncu, bu sezon 11 maçta sahaya çıkarken, 3 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Öte yandan siyah beyazlılar, ara transfer dönemi öncesi transfer çalışmalarını yoğunlaştırdı. Kadrosuna kanat takviyesi de planlayan Kartal'da, iki Polonyalı yıldız gündemde yer alıyor. Polonya basınında yer alan haberde Beşiktaş'ın, Wolfsburg forması giyen kanat oyuncusu Jakub Kaminski ve Roma'da oynayan Nikola Zalewski ile ilgilendiği iddia edildi. Siyah beyazlılar, iki yıldızı birden alamasa bile, en az birini kadrosuna katacağı öne sürüldü. Alman ekibi Wolfsburg'da forma giyen 22 yaşındaki Kaminski'nin sözleşmesi, Haziran 2027'de sona eriyor. Her iki kanatta da oynayabilen genç futbolcu, bu sezon 11 maçta 3 asist üretti. İtalyan ekibi Roma'dan Zalewski ise, hem savunma beki, hem de kanat oyuncusu olarak oynuyor. 22 yaşındaki Polonyalı yıldız ise, bu sezon 9 maçta, 1 asist yaptı. Zalewski'nin sözleşmesi ise, sezon sonunda bitecek. İki genç yıldız da, Polonya milli takımında da oynuyor.